Senin ağzının içine sıçarım ha.
Zaten adamına çarpsın ha. Zaten adamına çarpsın.
Ya sen kim oluyorsun? Ağzına sıçtım dedi.
Köter miyim seni? Sana köter miyim?
Biraz sakin olun. Ablası biraz sakin olun.
Tamam bayana karşı gelin. Bu seni döneceksin ha.
Bayan da bayanlığını bilsin.
Köpek. Sen ne ettin bu?
Köpek sensin. Bayansan bayanlığını bil.
Adam sana bir şey etmiyor. Sus sen bari.
Ablası be, beyefendi burası toplu taşıma alanı. Biraz sakin olursun lütfen. Başkalarını rahatsız ettiğiniz farkında değilsiniz.
Ama tükürür sana yeter.
Değil mi sen güzel? Anladın mı?
Ben anaya mı tükürüyorum?
Ya bak sen de Hüseyin. Bu ne?
Buna bir, bir sinema çekeceğim abi. Bayana karşı gelin tamam. Ben bir hasta adamım ben.
Hastane burada, hastayı
Sen onda sen neyi? Orospu kimi de gülüyor.
Güleceğim var ne diyor?
Anası orospu.
Sen orospu.
Anası orospu. Bacısı.
Sensin orospu.
Ulan bunu kalkıp bunu öldüreceğim ha. Sinirim depe geldi.
Ne kadar kanı çıkartıyorsun?
Allah sen olasın, parça parça olasın yavrum.
Anam ağzını hayır aç, hayır.
Teyze, teyze beddua etme teyze.
Ablam ağzını hayır aç önce.
Şimdi bunu terlikle bunun üzerine vuracağım.
Tamam anam sen iyisin, sen iyisin.
Ya herif sana ne diyor?
Teyze arkamızda.
Ya bunu indirin ya bu
Abla biraz sakin ol.
Senden mi var ama?
Sakin ol, bayana karşı gelir bu köpek.
La bayansın da nesin oğlum? Saygıdeğer bir bayanım.
Ağzı derdi olmuş, ağzına sıçtı olmuş.
Saygıdeğer bir bayanım.
Anam, anam sen de doğru konuş önce.
Teyze yeter teyze.
Sanki okumuş ya.
Bunu, bunu terlikle bunu vuracağım ha.
Ben de senin kafanı kıracağım ha.
Sen iyi, yememişsin bu yüzden.
Konuşma köpek.
Saygıdeğer bir bayanım.
Köpek yürü.
Tamam dayı tamam.
Köpek yok içine.
Tamam bir dakika sakin olun.
Kadına yakışmayan laflar ediyorsun sen.
Şöyle bir ayağını çeker misin? Ayağına basacağım şimdi.
Ayı balgam.
Ya görsen o ona laf atıyor, o ona laf atıyor.
Paltak paltak konuşuyor.
Biz de gelmişiz, orada bizim ailemiz olabilir. Hani yapılması
Yok yani öyle bir şey.